Bakın İstanbul Esenyurt'ta ise bir grup şehir eşkıyası yol verme nedeniyle tartıştıkları İ E T T şoförüne saldırdılar. Yine camdan yakasına yapıştıkları o şoförü tartaklayan saldırganlar otobüsü de taşladılar. O dehşet anlarında yolcular cep telefonuyla kayıttaydı.
Ya ayıp be! Bekleyin, durun. Abi kapat kapını ya! Ya insanlar var burada.
Yolcuların canını tehlikeye atıp otobüse taş fırlattılar. Şehir eşkıyaları yol verme meselesi yüzünden tartıştıkları İ E T T otobüsünün yolunu kesip böyle saldırdı.
Polis şimdi gelir.
Camını kapat abi.
Geri zekalılar darp ettiler ya.
İ E T T otobüsü Esenyurt Ufuk Caddesi'nde duraktan yolcu toplayarak ilerliyordu. İddiaya göre ısrarla yol isteyen bir otomobilin sürücüsüyle yaşadıkları sürtüşme kısa süre sonra saldırıya dönüştü.
Taş attılar. Taş nerede?
Burada. İki araba yolcu şu an.
Otobüsün yolunu kesen otomobilden inen trafik magandaları şoföre saldırmaya başladı. Otobüsün yan camından çekiştirdikleri şoföre defalarca vurdular.
Ya bırak. Abi kapatsana camını ya. Ya abi ayıp Allah aşkına ya.
Otobüsün içi yolcu doluydu. Onların çığlıklarını aldırmayan saldırganlar otobüsü de taşladı.
İnsanlar var burada.
Taş atıyorlar.
Saldırganları araya girenler de yatıştıramadı. Yolcular panik içinde polisin gelmesini bekledi.
Bekleyin bekleyin, polis geliyor. Bekliyorum. Sen bekle. Polis de gelsin.
Olay yerine gelen polisler tarafların ifadelerini almak üzere karakola götürdü.